Aa.
Oh, oh, oh. Pekala çocuklar. Bize yeni bir okul başkanı lazım.
Rick, Rick, bir resim çekebilir miyim?
Olur.
Rick. Rick.
Ha? Hmm.
Aa, sen iyi misin?
Ha?
Aha, hiç şansın yok.
Hmm, kimmiş bu yakışıklı adam? Hey, oyunu bana ver.
Oyunu bana ver. Artık ev ödevi yok. Artık ev ödevi yok. Derste daha çok yiyebilirsiniz. Ev ödevi yok.
Hmm.
Artık test yok. Oyunu bana ver. Oyunu Ashley'e ver.
Ha? <laughs> Ha?
Oyunu bana ver. Oyunu Ashley'e ver.
Bakın bakın.
Harika.
Evet.
Aa, Rick.
Ah.
Tamam çocuklar, işte sorunuz bu.
Ona ne yapacağımı biliyorum. Ha?
Aa, bu çöp mü?
Ha?
Hı? Kim? Oh, oh. Oh.
Aa, ben değildim.
Tahtaya hemen.
Aa. Üf.
Ha?
Bayan Stevenson.
Ah, ah, unutmayın, benim oyum olmadan okul başkanı olamazsınız.
<laughs> Hey sen.
Ha?
Teşekkürler. <laughs> Hey. Teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz Rick.
Hmm. Ha? Hmm. Hmm. Kimin karnı aç? Benim, benim. Aa. Hmm, um, oyunuzu bana verseniz. Aha. Hayır. Aha. Hmm.
Amigo kız seçmeleri. Ben de amigo kız olmak istiyorum. <laughs> Harika, çok havalı. Ha? Oh, oh, oh.
Ha? Ne istemiştin?
Ha?
Ha, ah, dans edebiliyorum. Ha? A, aha, a.
Ne?
Oh. Ya ya ya, şa şa şa.
Aa.
Ha? Oyunuzu bana verir misiniz? <laughs> Daha iyi bir fikrimiz var. Lisenin maskotu olacaksın. Ha? Aa, aa. Aa, aa. Aa, bu hiç adil değil.
<laughs>
Ha?
Başkan değil.
Ama lise maskotu.
Aa.
Ha?
Ha.
Kendini havalı mı sanıyorsun?
Bunu sen istedin bak. Hı? <laughs>
Bravo.
Saygı duydum.
Aha. Ha.
Hmm.
Bayan Stevenson acaba?
Aa.
Öf. Aa. Niye?
Oo.
Aa. Aa, evet bakın.
Oh, ha. Ha?
Aa, aa.
Ashley, ne istiyorsun? Aa. Hmm.
Oyunuzu bana verin.
Bir saniye. Ha. Rick, git buradan.
Aa.
Hmm. Size yardım edebilirim. Hadi gelin.
Ha? Aa.
Hmm, bir saniye. Size özel bir teklifim var.
Aa.
Kızlar çekinmeyin. Lütfen girin.
Aa.
Aa, durun durun durun.
Aa. Tamam.
Ee,
Ya sonunda. Hmm. Demek hileye başvuruyorsun ha? Ha.
ha? Aa, popüler olacağım. Ha?
Is there a magic way to make your dreams come true?
Oh.
One simple thing to understand, it all depends on you.
Ne? Oo.
Ha?
Hmm.
Aa.
Hmm. Hmm.
Aa, harika.
You are what you do.
Evet.
Know what you say you do. Know what you, you are what you do. Know what you say you do. Don't stop until you're proud. If not now, then when? Try, fight, scream out loud. Can I do it? Yes, you can. Don't stop until you're perfect. Try it until it's
Bu benim kovam.
Ah!
Davranışın kabul edilemez.
Tamam Bayan Simons.
Bu da demektir ki bu iki elemanı çarpmamız gerekiyor, öyle değil mi?
Selam arkadaşlar, en iyi başkan ben olacağım. Oyunuzu Ashley'e verin. <laughs>
Ve üç olur. Aa!
Aa, aa, Bayan Stevenson.
Benim oyum cezalasın.
Aa, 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 tamam.
<laughs> Evet, bunu beğenecek.
Ha? Aa, aa. Ha, aa.
Oo.
Oo, oo. Rick!
Oo, her şeyi mahvettim. Ah, hepsi Ashley yüzünden. Bu da ne? Müdürden hoşlanıyor demek. Hmm.
Oh, oh, ver onu bana.
Yok yok yok. Hmm. Oy verin.
Ah, bu çocuk.
La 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 la. Ha? Hey. <laughs> Ha? Aa. Sen iyi misin? Ha?
Oh.
Aa. Oh. Ha? Aa. Oh, oh. Oh. Ay. Oh, oh, hayır, ne yaptın sen?
Çık dışarı. Selam bebeğim. Bu senin için.
Aa, <laughs> teşekkür ederim.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok şirin.
<laughs>
Aa.
Bir şey daha var. Oyunu bana verir misin?
Evet, evet.
Evet, evet, elbette.
Ee...
Selam anne, bana yardım edebilir misin?
Selam baba. Yardıma ihtiyacım var.
Ha? Ha? Ha?
Neler oluyor? Ah, sadece bir kabusmuş.
Ah. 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 Ha? Oh. Ah, evet.
Hmm. Hmm. <laughs> Tamam, görevimize başlayalım. Aha. <laughs> Aha. Hmm. Peki şu oylar nerede? Ha? Ha?
Burada ne yapıyorsun?
Ah. Asıl sen burada. Ah.
Bir şeyler içmek ister misin?
Kabul ediyorum.
Aa. Güzel bir hanımefendi için spesiyelimiz.
<laughs>
Hmm. Ha, tüh. Vay vay vay. Aa. Yeni okul başkanını duyurmak için buradayız. Bastır Rick, hadi Başkan Rick. Okul başkanını açıklıyorum. Hadi tatlım, hadi. Ivy.
Ah, en azından birbirimize sahibiz.
Kalbimi sana verdim.
Ah, ah.
Yaptığın her şey için teşekkürler. Aa.
Aa.
Ha? Ah.